Okul müdürü İbrahim Oktugan'ın ruhsatsız silah bulundurmaktan suç kaydı olan on yedi yaşındaki Iraklı öğrenci tarafından katledilmesi, silaha ulaşmanın aslında ne kadar da kolay olduğunu bir kere daha gündeme getirdi. Öyle ki sosyal medya ve mesajlaşma uygulamalarında bir tıkla silaha erişilebiliyor.
Silaha bu kadar kolay erişmesi bir, büyük bir risk oluşturuyor.
Bir kavgada silah çıkartıp vurabiliyorlar yani.
Bir öğretmenimiz bir silahlı saldırının sonucunda vefat etti.
Son olay da gösterdi ki silaha ulaşmak sanıldığı kadar zor değil. Hatta çok kolay.
Bir gün içerisinde kargo yoluyla veya direkt giderek ruhsatsız bir silahın temin edilmesi ne kadar yaygın ve yasaların caydırıcı olmadığını da gösteren bir durum.
Çocuklar silaha çok kolay bir şekilde ulaşıyor. Öyle ki İbrahim öğretmenin katili on yedi yaşındaki Iraklı öğrenci Gazi Osman Paşa'dan sadece on bin liraya aldı o silahı.
Herkesin elinde, çocukların elinde.
Son on yılda otuz dört binden fazla silahlı şiddet olayı oldu. kırk dört milyon silah olduğu iddia ediliyor. Bunun kırk milyonuysa ruhsatsız.
Rakamlar ürkütücü çünkü Türkiye'de her iki kişiden birinde silah var ve hiç azımsanmayacak kadarıysa ruhsatsız.
Hem sosyal medyada hem de mahalle aralarında satılabilen bir unsur haline geldi.
Çok rahatlar. Mesajlaşma programlarında açık açık silah ticareti yapıyorlar. yirmi bin liraya silahı, beş yüz liraya da mermi kutusunu satıyorlar.
Ticaretini yapanların hem de kullananların cezalarının artırılması gerekiyor.